Ama sallanıyoruz, dünya sallanıyor.
Dünya
17 Ağustos anma törenine katılan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkanı Tahir Büyükakın, "Tartışmasız en tecrübeli illerden biriyiz ama örnek olmaya da devam etmemiz lazım," dedi.
Sayın Başkanım, hep söylüyorsunuz, yıllardır dirençli şehir diyorsunuz. Önce bina, ondan sonraki deprem öldürmez, binalar öldürür. Uzmanlar da bunu söylüyor. 25 yıl önce burada gözyaşı aktı ve sizler de burada yaşadığınız bu kentte, buyurun.
Evet, öncelikle depremde kaybettiğimiz tüm hemşehrilerimizi rahmetle anıyoruz. Tekrarlanmamasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz.
Ama sallanıyoruz, dünya sallanıyor.
Dünya sallanmaya devam edecek çünkü bu evrenin bir gerçeği. Biz de gereken tedbirleri almaya devam edeceğiz. Burada tüm ilgili kurumların standları var. Eskisine oranla daha hazırız. Hazırlanmaya devam ediyoruz. İnşallah binaları da hazır hale en kısa zamanda getireceğiz. Geçen yıldan daha iyi durumdayız. Bundan sonraki yıl daha da iyi olacağız. İnşallah hazır olacağız.
En azından tecrübe var değil mi Sayın Başkanım?
Evet, tecrübemiz var. Hiç tartışmasız en tecrübeli illerden biriyiz ama örnek olmaya da devam etmemiz lazım. Var gücümüzle çalışıyoruz.
Geçmiş için şu an sadece dua etmemiz gerekiyor olanlar için, değil mi?
Evet.
Çok sağ olun Sayın Başkanım.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Buyurun.
Sağ olun.